Bodrum Cumhuriyet Caddesi'nde bulunan Artemis Köprüsü altında yapılan genişletme çalışmaları tamamlandı. Bodrum Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'nün Bodrum Cumhuriyet Caddesi'nde bulunan Artemis Köprüsü altında yapılan çalışmalarla telekom boru hattının içinden geçtiği beton büz kırılarak yağmur suyu akışı rahatlatıldı. Yapılan çalışmalarla telekom boruları yerin altına alınarak zemin düzeltmesi sonucu köprü altı 50 santimetreden 1,5 metre yüksekliğe çıkarıldı. Cumhuriyet Caddesi'nde Artemis Köprüsü altında bulunan ve Telekom'a ait kabloların içinden geçtiği beton büz yüzünden yağmur suyunun rahat akamaması sebebiyle köprü ağzı geçtiğimiz haftaki şiddetli yağışlar sebebiyle tıkanmış ve ciddi maddi zararlar meydana gelmişti.